Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin isimlerinin tecelliyatında bütün mahlukat vardır. Hücreden küreye kadar bütün mahlukat Allah Azze ve Celle'nin tecelliyatı ile, isimlerinin tecelliyatı ile kuşatılmıştır. Allah Azze ve Celle hiçbir mahlukatı diğer mahlukattan, diğer varlıktan, diğer beşerden ayırt etmeden bütün mahlukatın üzerine isimlerinin tecelliyatını göndermiştir. Bütün mahlukatı isimlerinin tecelliyatı ile ihata etmiştir. Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz ismi celilesinden birisi de El-Vehhab ismidir. El-Vehhab, Allah Azze ve Celle'nin dilediğine karşılıksız vermesi ve nimetlerinin bol olması demektir. El-Vehhab ismi tecelliyatı ile Rabbimiz kainatta var olan bütün mahlukata ruhen ve bedenen dilediği şeyi onun kainat sofrasında önüne sermiştir, sağlık vermiştir, mutluluk, huzur vermiştir. Dilediği her şey Allah Azze ve Celle'nin tecelliyatı ile inşa olmuştur. Elbette ki Allah Azze ve Celle ekremül ekremindir. İkram edenlerin en ikram edicisi olandır. Rabbimizin isimlerinin tecelliyatında bir sınır, bir boyut, bir derinlik yoktur. Uçsuz bucaksız tecelliyatı vardır. El-Vehhab isminin tecelliyatında da Allah nimetleri sonsuz ve bol olandır. Sınırsız olandır. Kardeşlerim, ancak ve ancak Allah Azze ve Celle kendisini tanımasını insandan istemiştir. Zaten diğer varlıklar Allah Azze ve Celle'yi tanıma hususunda bir tedirginliği yoktur. Onlar ne kadar Rabbimiz onlara e, fırsat ve imkan verdi ise o imkan ve fırsatlarla Rabbimizi onlar zikrederler, ispat ederler, tespit ederler ve insan oğlunun gözü önünde de ibret tablosu olarak dururlar. Yani hareket eden her canlı, ey kalender bana bak, ibret al. Beni kudreti ile Rabbin yarattığı El-Vehhab sıfatı ile Rabbin bana sonsuz nimetler bahşetti, sonsuzluk aleminde beni kuşattı demekte, demektedirler.
Canlı ve cansız varlıkların Rabbim El Vehhab sıfatı ile kuşatmıştır. Onlara bolca imkanlar vermiştir. Bolca hayatiyetlerini devam ettirmesi için değer vermiştir. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin e, bir insana değer vermesi de El-Vehhab sıfatı ile kaimdir. O bolca verendir. İnsan oğlu da El-Vehhab sıfatı ile bütünleşmiştir. El-Vehhab sıfatı Allah Azze ve Celle'de küldür. Sınırsız ve hesapsızdır. İnsan oğlunda ise cüzdür. Sınırlı, hesaplı, hesaplı ve muktedir olduğu kadar bir imkandır. Allah Azze ve Celle bol olarak bahşettiği bütün nimetlerini insan oğluna, insan oğlu da Allah'ın verdiği o imkanları başkasından kısıtlamaması gerekir. O kısıtlamayarak Allah'ın bahşettiğini idrak edip bütün nimetleri, güzellikleri ikram eden bir mümin Allah'ın kül olan El-Vehhab sıfatının karşılığında cüz'i bir hareket etmektedir. Allah elbette ki bütün sıfatlarıyla tecelliyatı kuşatmıştır. Ancak Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarının tecelliyatının idrakinde yalnız insan olmalıdır. Zaten insandan bunu istemiştir. Öyleyse El-Vehhab sıfatının imkanlarını, sonsuz imkanlarını insan değerlendirirken, istimal ederken Rabbimizin o sıfatının tecelliyatının kendi üzerinde de kaim olduğunu unutmamalı, kendine bahşettiği o güzel duyguları, ismi celilelerin cüz olan duygularını toplumla paylaşarak Allah'ın sıfatlarını idrak ettiğini Allah Azze ve Celle'nin huzurunda ifade etmelidir. El Fatiha.